Araç Clio. Arka sağ şase ezilmiş. Arka sağ şase ezik. Arka panelle havuz sacında da ezikler var.
Onları bize veriyorsunuz değil mi? Verebiliyorsunuz.
Bu taraflarda ezikler var. Aracın motor kaputu değişmiş. Şöyle siyah geliyor. Değişmiş. Ondan sonra şoför kapısı arabanın değişmiş. Şöyle göstereyim. Siyah geliyor. Şoför kapısı değişmiş. Zaten buradan belli izleri var. Şuradan da göstereyim. Kapının içi siyah. Değişen parça siyah geldiği için. Arka sol çamurluğa gidelim. Ne varmış? Arka sol çamurluk arabanın kesilmiş, eklenmiş. Şöyle gördüğünüz gibi değişmiş.
O telefonlar tertemiz.
Şöyle izler var.
Söylerim ne
Arka sol çamurluk değişmiş.
Zaten bu şeyini alıyorsun. Onun adı nasıl?
Buradan belli zaten değiştiği. Bir de şöyle göstereyim. İç taraftan işlem olduğu belli. Bir de simsiyah. Aynı şekilde bu çamurluk da
Bana bir sürü şey sor.
aynı şekilde bu çamurluk da değişmiş.
Bak, bu ekspertiz raporunu getireceğim.
Simsiyah.
Bırakacaksın yanına. Tamam mı?
Şöyle arka sol çamurluğa bakalım.
Yani yazıyor boyalı, sağ kapı boyalı, sol kapı boyalı.
Orada mı aynı? Aynen orada aynı. Arka sağ sol çamurluklar değişmiş. Zaten yukarıya doğru çıkıyorum. Hep işlemli. Şu taraflarda. Arabanın arka iki kapısı da değişmiş. Çünkü burası siyah. Bunları ben kazımadım. Hepsi soyulmuş. Kullanıma bağlı soyulmalar. Ön kapıya bakalım. Sağ. Zaten belli. Değişmiş. Bunları ben soymadım. Kendi soyulmuş. Zamanla her tarafta var. Burada, burada. Arabada altı yedi parça değişen var.
Altı elimler düştü yani.
Arabada yedi parça değişen var. Bagajla beraber. Bir dakika bekle Barış. Şu bagajı göstermedim. Çamurluklar değişmişti. Haliyle kaput da değişmiş. Zaten hem sökme takma var hem dibi siyah. Zaten boyanmış belli. Boyandıktan sonra bir daha kaza yapmış daha sonra. Bir daha macun falan çekmişler. Tamam. Al arabayı. Al al. Arkadaşlar araba o kadar çok parça değişmiş ki. Şöyle yedi parça değişen bir boyalı, tavan hariç komple işlemli. Gördüğün gibi.